Orhan Bey dönemine güçlü bir giriş yapmaya hazırlanan Kuruluş dizisinin yenilenen kadrosunu bu videomuzda tanıyalım. Tam 10 yeni oyuncuyla kadrosunu güçlendiren dizinin Sultan Orhan ya da Kuruluş Orhan ismiyle devam etmesi bekleniyor. İşte Kuruluş'un tüm yeni oyuncuları ve üstlendikleri roller. Orhan Bey dönemine adım atacak dizide bu önemli rolü Mert Yazıcıoğlu üstlenecek ve kendisini Osman Bey oğlu Orhan Bey olarak izleyeceğiz. Burak Özçivit'in diziden ayrılmasından sonra Osman Bey'in yaşlılık dönemine ise ünlü aktör Cihan Ünal hayat verecek. Osman Bey'in eşi Malhun Hatun'un olgunluk dönemini ise Bennu Yıldırımlar canlandıracak. Orhan Bey'in eşi Nilüfer Hatun rolünde ise Fas kökenli başarılı oyuncu Mahasine Merabet karşımıza çıkacak. Bu sezon diziye katılacak bir Türk beyi olan Şahinşah Bey'i Barış Falay, Bizans komutanlarından Vasilius'u ünlü oyuncu Şükrü Özyıldız, Bursa Tekfur'u Tekfur Saroz'u ise tecrübeli oyuncu Burak Sergen canlandırırken, Fatma Hatun rolünde İpek Arkan'ı, Halime Hatun rolünde ise Betül Akten'i göreceğiz. Son olarak diziye katılan yeni kuşağın genç isimlerinden Onur Bay ise Şahinşah Bey'in oğlu Yiğit olarak ekranlara gelecek. Orhan Bey'in kardeşi Alaaddin Bey, eşi Gonca Hatun, Osman Bey'in alpleri Boran Bey ve Cerkutay Bey ise aynı oyuncularla devam edecek. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.